Cevdet Yılmaz yine açıklamalarda bulundu enflasyona dair. Düzelecek, sıkıntıların farkındayız dedi. Bakalım nasıl düzelecek, neler söyledi bir dinleyelim, Özgür Bey'den yorumlarını alalım.
Sıkıntısız ülke var mı? Sorunsuz ülke var mı? Elbette sorunlarımız, sıkıntılarımız var. Bunlarla da güçlü bir şekilde mücadele ediyoruz. En önemli sorunumuz tabii enflasyon. Enflasyon da hükümetimiz tarafından önceliklendirilmiş durumda. Şu anda bütün orta vadeli programımızın ana eksenini enflasyonla mücadele oluşturuyor. Bu konuda da epeyce bir mesafe aldığımızı rahatlıkla söyleyebilirim. Geçen yıl Mayıs ayında zirveyi görmüştü. 75,5'a kadar yükselmişti enflasyon. O tarihten bugünlere Kasım enflasyonuna geldiğimizde şu anda 31 civarında. 44 puandan fazla bir enflasyon oranında düşüş oldu. Temel mallarda %20'nin altına düştü enflasyon oranı. Ama bu hizmetler, kira gibi hususlar biraz daha ne diyelim inatçı kalemler. Onları da kırıyoruz ama onlarda da bir düşüş seyri başladı. İnşallah bu yılı 30 civarında bir enflasyonla kapatacağız. 30'un belki az bir şey üstünde. Ocak ayı enflasyon rakamıyla birlikte 30'un altını yani 20'li rakamları göreceğiz Allah'ın izniyle. Hesabımız, beklentimiz böyle. Gelecek yılın sonunda hedefimiz %20'nin altı, 2027'de ise tekrar tek haneli rakamlara ulaşmak. Buna göre yol haritamızı oluşturmuş durumdayız. Biz şuna inanıyoruz. Değerli esnafımız, değerli ahiler, vatandaşı aldatan politikalarla hiçbir yere varılamaz. Popülizmle, temeli olmayan bir takım iddialarla bu toplum, bu ülke, esnaf hiçbir yere gidemez. Gerçekçi, ayakları yere basan, sağlam, iyi koordine edilmiş politikalarla ülkenizi bir yerlere taşırsınız. Biz de bunu yapıyoruz. Şu anda popülist bir takım adımlar atıp bir anda alkış alabilirsiniz. Ama 3 gün sonra bunun sonucu ne olacak diye düşünmeniz lazım. Biz burada esnafımızın basiretine, 86 milyonun milletimizin basiretine sonuna kadar güveniyoruz. Amacımız enflasyonla eriyip giden bir kazanç sağlamak değil, enflasyonun düştüğü bir ortamda kalıcı sosyal refah sağlamak milletimize. Enflasyonla eriyip gitmeyecek, kalıcı bir satın alma gücü, refah sağlamak. Bu yönde de hareket ediyoruz.
Tabii şunu söylemek zorundayız. Tüketim kalıpları değişti, yaşam standartları değişti, beklentiler değişti. 20 sene önce diyelim belli bir gelirle, memnuniyet düzeyiyle bugünkü
Evet. Şimdi bir kere her şeyden önce tabii daha henüz TÜİK bile açıklamadan biz artık emekli enflasyon farklarını biliyoruz. Çünkü hükümet neyi açıklıyorsa, neyi bekliyorsa emekli onu alacak, TÜİK onu açıklayacak demek. Cevdet Yılmaz da artık son yılın son günlerinde son rakamı, son oranı ortaya koymuş oldu.
Şimdi birincisi Şebnem Hanım, Türkiye Ahilik Buluşması'nda esnaflarla bir araya geldi. Geçmiş dönemlerde esnaflara ahilik sandığı kurulacaktı. Esnaflar da emekli oldukları zaman SSK'lılar gibi ya da emekli sandığına tabi olanlar ikramiye alırlar. Onlar gibi onlar da toplu bir para alacaktı. Bunu da o kadar güzel anlattılar ki esnaf için ahilik sandığı kuruyoruz. O dönemde de Başbakan da Sayın Binali Yıldırım'dı. Şimdi aklıma geldi kendisi konuşurken Türkiye ahilik buluşması. Nerede ahilik sandığı? Ya bir şey hükümet o kadar güzelmiş gibi anlatıyor. Sonra devamında takip eden de yok zaten. Baktığınızda sonra yasal bir düzenleme falan da yapılmıyor. O gün konuşuyorlar. Sonra devamında herhangi bir yasal altyapı hazırlanmadan insanların içinde bulundukları yer neresiyse oraya göre konuşuyor. Sonrasında unutulup gidiyor. Nerede ahilik sandığı? 2018'de kurulacaktı. Yürürlüğe girecekti, başlayacaktı. Esnaflar da emekli olduğu zaman toplu para alacaklardı. Şimdi bakın Esnaf Odası Başkanı da orada elleri patlayacak kadar nasıl hırsla da alkışlıyor orada şu anda. Ne olmuş ki esnafın mesela ne vermişler de o kadar güzel alkışlıyor. Yani ne olmuş şu anda alkışlanacak? Diyor ki biz gerçekçi olacağız diyor. Ayaklarımız yere basacak. Yani gerçekçi olsaydınız ayaklarınız yere bassaydı ülke bu durumda olmasaydı öyleyse.
Değil mi?
Kim gerçekçi değildi? Kimin ayakları yere basmıyordu da ülke bu hale geldi?
Ya 23 yılda yani.
Yani ülkeyi mesela ben mi yönetiyorum? Benim ayaklarım yerime basmadı. Ben mi gerçekçi değildim?
Ya şey diyor, beklentiler yükseldi diyor. Yani insanların hayat standartları yükseldi.
Bakın orada şimdi beklentiler yükseldi kelimesi doğru bence. Şöyle, şimdi Türkiye 2002 yılında işte 2001 ekonomik krizinden sonra yavaş yavaş ekonomisini toparladı. Özellikle 2007, 2008, 2009 faizler gerçekten düştü. İnsanlar kredi alabilir duruma geldiler.
Düşük faizli kredilerle ev almak, araba almak, geçim biraz daha kolaydı.
Hı.
Emekliye %3, %5 artış yapıldığı zaman kimse bugünkü gibi sesini de fazla çıkartmıyordu. Çünkü gerçekçi bir enflasyon, gerçekçi bir hayat standardı vardı. Tabii teknolojiyle beraber insanlar rahata da alışıyorlar. Hepimiz de alışıyoruz. Ama sonrasında işte gerçekçi olmayan, ayakları yere basmayan başka bir programa geçti hükümet bir anda. Sonrasında da enflasyon canavarı tekrar ortaya çıktı. Şimdi ülkeyi 3 yıl önce başkası, 8 yıl önce başkası, 12 yıl önce başkası yönetmiyor ki. 20 yıldır, 20 küsur yıldır aynı hükümet yönetiyor. Demek ki izlenilen politikalar değişmiş, gerçekçi olmaktan çıkmış, ayakları yere basmamış ve ülkenin ekonomisi yerle bir olmuş. Şimdi bunu da işte ekonomi şöyle söylüyor Sayın Cevdet Yılmaz. Enflasyonu 40 puan düşürdük. 40 puan nasıl arttırdınız peki? Onu arttırırken neredeydiniz?
<chuckles> Yani.
Yani insanlar inim inim inliyor şu anda. Bugüne kadar neredeydiniz öyleyse? Neden yanlış politikalarla o tavan yaptı enflasyon? Hata yok bakın. Hata olurken ya biz hata yaptık şöyle oldu değil. Biz şunu yaptık iyi oldu.
Evet.
Yani kötüyü kim yaptı? Ben mi yaptım?
Tabii, yani bir şimdiden sonraki politikalara nasıl güveneceğiz bir de? Yani hani.
Bundan sonraki politikalar ne olacak? Şimdi bundan sonraki politikalar şöyle olacak Şebnem Hanım. Birkaç aydır bizleri sürekli takip eden kişiler zaten durumun farkındalar. Biz anlatmaya çalışıyoruz. Yıl sonunda %31 gibi bir enflasyon farkının çıkacağını, SSK ve Bağkurlara işte %12,3, memur ve memur emeklilerine %18,7 gibi enflasyon farkının çıkacağını söylüyorum. Memur ve memur emeklileri bir miktar daha fazla enflasyon farkı alacak ama 2025 Temmuz'da daha az almışlardı. Mesela 2025 Temmuz'da SSK ve Bağkurlar %16,67 oranında enflasyon farkı alırken memurlar 15,57 almıştı. Şimdi memurların toplu sözleşmeden dolayı bir miktar fazla alacaklar ama 2026 Temmuz ayına geldiğinde enflasyon açıklandığında memur ve memur emeklilerinin alacağı fark SSK ve Bağkurlara göre düşük olacak. Yani sürekli memurlar daha yüksek oranda artış alıyor gibi bir durum ortaya çıkmasın.
Hı.
Bu dönemde toplu sözleşmeyle geçen yılın %5'i çıkacak, %11 eklenecek. Bu nedenle de memur ve memur emeklileri de %18,7 farkını alacaklar. Şimdi %31 enflasyona göre durumu biraz daha emekliler açısından değerlendireceğiz. Asgari ücret belli oldu. Şimdi asgari ücret üstünden aslında ben ne anlatmak istiyorum?
Hı hı.
Biz yıllardır ne anlatmak istiyoruz?
Emekli, asgari ücretli, ücretli, memur neden şunu söylüyor? Cebimdeki para arttı ama hayat standartlarım düştü. Şimdi Sayın Cevdet Yılmaz şunu söyledi ya, hayat standartları iyiydi ama hayat standartlarına göre insanlar rahata alıştı. Peki o hayat standartlarını koruması için enflasyon farkı veriliyor. Enflasyon farkı verilmesine rağmen, zam yapılmasına rağmen neden biz hayat standardımızı koruyamadık? Dediğim gibi altını çiziyorum. Enflasyon farkı zaten korusun diye verildi.